Evet arkadaşlar, Korkomedi ve Cult Revert ikinci bölüme hoş geldiniz. Devam ediyoruz. Bu sefer kapı kapalı galiba. Malum. Evet, keşke girseydim o kapıya. Belki bir şeyler vardı. Hı, geçemiyorum bu sefer. Bulaşıklar duruyor. Kadın yani hayalet olsa da birazcık temizlik yapardı ama yapmamış. İlaç da yok. Tüy falan duruyor. Artık ne içecekleri ise sansürlenmemek için.
These days, more and more people are getting addicted to drugs. In serious cases, some individuals have even killed their own families, not even recognizing them. Why do people keep relying on drugs? They are trying to escape from a painful reality.
Like you, Jonathan.
Jonathan kim ya? Jonathan Jonathan babası mı oluyor o zaman? Yoksa biz mi oluyoruz Jonathan? Yani ben çünkü karakterin ne şey olduğunu bilmiyorum. Erkek mi? Kadın mı? İlaç yok, girelim abi. O beyzbol sopası. Hayırdır? Bir şey yapamıyorum. Hristiyan bir aile. Tamam. İnançlı o zaman bunlar. Fakat niye açtı kapıyı? Aha. Hayaletler şeyine mi girdim? Biz bu kadar hayaletlerin arasında mı geziyorduk ya? Hala kapıyı açabiliyorum. Yani açmaya çalışabiliyorum. He, o kapı tamam. Kesin ilacı bulmam lazım benim.
Önümü göremiyorum. Ne yaptım? <clears throat> Önümü bile göremiyorum ki. Böyle girince görüyorum. Aç. Açtım. Aa. Açıp kapatıyorum sadece. Hı, belki şimdi düzelir. Psikolojimiz bozuk kaldı. Şimdi tekrar düzeldi ama karanlık. Acı çekiyorum. Kapıyı. Evet. Tersine döndü. Evet. Tersine döndü. Dünya tersine dönse vazgeç. Burada şey yapmışlar. Ayakkabılar ama duruyor. Şapka bile düşmemiş. Yok, değil mi?
<laughs> Do you hear that, Jonathan? <laughs> I've never heard something so beautiful before. Oh, yes, more, more. Keep it coming. Keep it coming. Don't let me down.
Evet, bir saniye arkadaşlar. Devam edelim. Kameranın görüntüsü kaymış o yüzden. Çünkü ben fazla yan tarafa gittim. Anlaşılan. Neyse. Açın kapıyı.
Ben ne yapacağım? Kaset. Hmm. Ha, bu açıldı. İyice karanlık oldu lan. Ya siktir. Ha. Dedim bir ışık vardı, onu da kapattım. Tamam tamam çıkıyorum. Oluyor. Az. Çektim. <laughs> Yakaladım seni. Yine yanlış yaptım. Bir sürü çekiyorum ki resimleri seçeceğim artık ona göre. Ne yapacağız şimdi biz? Böyle mi gideceğiz? Terse mi gidiyorum? Yok. Yuvarlak ayaklı aynayı kır. Yuvarlak ayaklı aynayı kır. Nerede ki ayna? Ben mi körüm? Ee, başka yok ki. Ha burada var. Asiktir. Önümü göremedim ki. Yürüyebiliyormuşum ya la.
Nereye gideceğimi bilmiyorum ya. O kadar şey var, bir de karanlık ya. Nereye gir, nerede başladığımı bilmiyorum o yüzden. Lan kırdım ya. Aynayı kırdım yine de geldi ya. Başka yok. Allah Allah. Kaç tane ayna var ki ya? Odanın birini göremiyorum ben anlaşılan. Üç tane ayna kırdım. Bu bir. İki. Üç. Siktir. Lan! Ayna kayboldu. Öbür tarafta çıktı ayna sonra. Bu bir. F. Arkadaşlar bir saniye. Şu ekran beni biraz sinir etti ya. Şöyle yapalım. Oyuna dönelim. Hep aynı yere gidiyorum ya. Ama hep de başaramıyorum. Bir şey deneyeceğim bakalım.
Lan basamadım ya. Ulan basamadım bir türlü ya. <laughs> Sinir oldum ya. Yuvarlak ayaklı aynayı kır. Aslında sayısını gösterse mesela şu kadarcık kırman lazım falan diye. O zaman daha mantıklı. Yanlış yere gittim. İlk başta hoşuma gidiyordun. Resim çektim ama artık sıkmaya başladım. Lan yine yanlış yere gittik ya. Ama yer yok, başka yer yok. Ben nereye gideceğim? Üç taneden fazlasını bulamıyorum ki. Ee, aynı yere geldim ben. Allah Allah. Ben dönüp dolaşıp aynı yere, aynı yere geliyorum ben. Ayna <laughs> nerede lan? <laughs> Yemin ediyorum aynayı bulamıyorum lan. Ay senin ayna yok. Ayna nerede? Burada yok başka. Burada da yok. Ya.
Yok başka <laughs> yok. Hayır, yok. Allah'ım yarabbim ya. Yatak odasına var, gitmem lazım. Ah. Nasıl Benim hatamdı. Tamam, yine benim hatamdı. Yöneticim ya. Sinir oluyorum böyle şeye. Başarsak durdursam mı çekimi? Burada bilmiyorum ki. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Kapıyı göremiyorum, kapıyı. O sorun. Başka bir şey sorun değil. Kapıyı göremiyorum. Birazcık ışık olmuş olsa orada şu o zaman görürüm kapıyı. Baksana kapıyı göremiyorum. Bir bak görünmüyor. Başardım! <gasps> Oh be! Resmen hayalet duvarın içinden geçmem lazımmış. Ben de oradan geçilmiyor diye hep yanından yürüdüm gittim ya. Oh be. İnşallah yine öyle bir şey olmaz ya. Vallahi. Olsa da ışıklı ışıklı falan bir şey olsun ya. Hani önümü göreyim en azından. Ne yaptım lan ben? Gece ışıkları aynaları kırarken kadını mı parçaladım? Bekle de bir gelim lan.
nine one one, what's your emergency?
I'd like to order a pizza.
Pizza? You called nine one one. Are you sure you have the right number?
Yes, a large pizza, please.
Ma'am, are you in danger?
Yes.
Is someone holding you captive?
Yes, please. Hurry.
He. Pizza sipariş etmek istiyorum diyor. dokuz yüz on biri arıyor. Büyük pizza diyor. Yanlış aradınız lan diyor. O nasıl ortaya çıktı? Tehlikede olduğu kapı.
Lan ben ilacı alacağım zaten. Bazen ilk girdiğimizde bir şey olmuyor, sonra gelince bir şeyler oluyor. O yüzden bazen e, geri dönüyorum ben. Sinir etti ya. Valla çok saçma. Yani saçma derken e, kapı hayali kapıymış. Oradan düz geçmem gerekiyor. Ben de kapıdan geçemem diye mesela burada görünüyor ya ayna arkasında. Ben de hayali kapı olduğunu bilmiyorum. Mecbur yandan geçmeye çalışıyorum. Bu sefer de duvara takılıyorum, geberiyorum. Yani. Olmadı. Ha, ilaç.
Breaking news, a murder committed by a drug addict has been discovered and is being investigated in a residential home. The victims of this crime were a woman in her forties and a nine-year-old boy, the murderer's own wife and son. They were both found dead, and according to the police, the wife had her mouth torn and head crushed, while the son had his eyes stabbed. Drug-related supplies were found at the crime scene, along with a knife and bat that are presumed to have been used in the crime.
Hadi be. Ha siktir. Ha siktir. Oo. Aklımın ucundan dahi geçmesi var ya. Resmen o kadını ve çocuğu biz öldürmüşüz. Çünkü ilaçları kullanan kişi biziz. Oğlanın gözünü mözünü oymuşuz. Kadın kafasını ezmişiz. Ulan ne şerefsiz bir şeymişiz.
Resmen şok geçirdim ha. İki türlü şok yaşadım bu arada. Oyunun bu kadar kısa olduğunu bilmiyordum. Devam etmek yazıyor ama bilmiyorum şimdi aynı kaldığımız yerden mi devam edeceğiz? Ee, yani oyunun devamı mı gelecek yoksa tekrar baştan mı başlıyoruz ya da sonki misyonu mu tekrarlıyoruz onu bilmiyorum. Basacağız zaten. Ama bak, kadın polisi aramış, kaç defa yardım çağırmış eve ve ona rağmen işkence görüyormuş. Çocuk yine aynı şekilde. Demek ki o ağlayanlar bizim için ağlıyormuş ya da bizim asıl... Vah, acayip şey oldum ha. Gerçekten yani gerçekten çok tuhaf oldum. Bir deneyelim bakalım devam edecek mi oyun? Yani zaten gitmişi geri getiremeyiz ama belki başka insanlara zarar vermemek için kendimizi de oraya götürebiliriz. Bir devam etmeye basayım, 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 basayım. Ey, hayret bir şey ya. Bakalım ne olacak. Dediğim gibi aynalı maynalı falan şeylere denk gelirsek ya da temiz kapı, o zaman oyunun bitişidir.
nine one one, what's your emergency?
I'd like to order a pizza.
Aynen.
Pizza? You called nine one one. Are you sure you have the right number?
Devam edemiyoruz.
Yes, a large pizza, please.
Büyük pizza lütfen diyor.
Ma'am, are you in danger?
Hanımefendi tahlikede misiniz?
Yes.
Evet.
Is someone holding you captive?
Biri size esir mi tutuyor?
Yes, please.
Evet. Evet. Çabuk olun diyor.
Hurry.
Yani kadın mı orada yatan? Bakalım, bakmaya çalışıyorum içeri ama bir şey görünmüyor.
İlacı almayacağım şu an. İlacı almayacağım. Çünkü ilacı aldığım oyun bitiyor. Bir bakacağım içeriye girebiliyor muyuz? Böyle bir şey oluyor mu? Yani umarım içeriye giremiyoruzdur. Çünkü resmen karaktersiz bir karakter bu. O zaman resmen evi bu hale biz getirdik. Çocuğun üstü başı ya. İlaçlara baksana. Acaba o ilk kapı neydi? Biz o ilk kapıdan geçemedik, giremedik içeriye. Oraya girseydik acaba değişik mi olacaktı sonu? Acaba değişik olacak mıydı? Bilmiyorum. Buradan bir şey alamıyoruz. Mahvetmiş ya. Vallahi adam her yerin içine etmiş. Kapıdan içeri girseydik bir şey olur mu? Ya görünmüyor. Ben şu ilacı içeceğim.
Breaking news, a murder committed by a drug addict has been discovered and is being investigated in a residential home. The victims of this crime were a woman in her forties and a nine-year-old boy, the murderer's own wife and son. They were both found dead, and according to the police, the wife had her mouth torn and head crushed, while the son had his eyes stabbed. Drug-related supplies were found at the crime scene, along with a knife and bat that are presumed to have been used in the crime.
İğrenç ya vallahi. Arkadaşlar ben çekim burada durduruyorum fakat bu bölüm devam edecek. Ee, şöyle söyleyeyim. Kendini vuruyor o zaman. Bak o da şimdi çaktım ha. Ee, ben o kısmı tekrar oynayacağım. Kapı açılan yere. Birazdan görüşürüz. Bakalım o kapıya girseydik bir şeyler değişecek miydi? Görüşmek üzere. Burada kalın. Kaybolmayın. Evet arkadaşlar. Kapının oraya geldik. Biraz sürdü oyun ama sizin için.
Bir bok olmuyormuş. Zaten o şekilde de giremeyecektim içeriye. Ben de zannettim bir şey olacak. Olmuyormuş. Ve oyunun sonuna <laughs> geldik. <laughs> Kusura bakmayın. Ben de bilmiyordum. Dedim belki bir değişiklik falan bir şeyler yapılabilir. Ama olmadığı için buraya kadar izlediyseniz ve Country Rebirth'le ee, tekrar oynamak istiyorsanız şu an için oyun halen indirimde. E, linki yazıya bırakacağım. Açıklama kısmına oradan alabilirsiniz istiyorsanız. İstemiyorsanız da kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.